Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir tık ötenizdeyim. Ee, evet, şimdi Başak Burcu'ndayım. Başaklarımı buraya bekliyorum. Ee, kahve falı pir, gönlüme gir, güzellikleri bil, gerçekler neyse söyle diyorum. Ve mutluluktan, güzellikten haber ver diyorum. Acılar gitsin, kötüler gitsin, iyilikler gelsin diyorum. Ve falıma başlıyorum siz Başaklar. Enerjinizi buraya toplayın. Başaklar gerçekten de çok şanslı günlere giriyorlar. E, mutluluk kabarcıkları var. Gönüllerinden geçenler olacak ve yola gidecek başaklar da var. Yurt dışı seyahatleri de görünüyor gerçekten de. Haziran ayının sonuna doğru yurt içine belki seyahat edecekler. Çok büyük güzel balıkları var burada, kılıç balıkları. Kocaman maddi muratları var. Maddi açıdan bir rahatlama geliyor. Tüm muratları oluyor diye görüyorum. Çok temiz kalpliler başaklar gerçekten de. Aydınlık günler bekliyor onları. Burada da e, bir kartal kuşu çıkmış. Gerçekten de güçlü ve dinamik günler onları bekliyor. Burada da bir dil gibi bir şey var. Ee, eskiden kalma bir tartışma nedeniyle biraz canları sıkılabilir. Dilin kemiği yok. İstemediği sözler sarf edebilirler. E harfli biri var burada. E harfli birinden de çok güzel haber alacaklar ve çok sevinecek başaklar. Böyle görünüyor. Dolu kalpler görüyorum gerçekten de ve e, iki ayrı haber, iki tane kuş var burada gerçekten tertemiz güvercin. Ee, ve bunlar temiz püripak haberler. Ticari hayatta güzel bir başarı, güzel bir para girişi görünüyor başaklara ve e, burada bir kaplumbağa çıkmış şurada. Başka bir evden başka bir eve geçiş de görünüyor diye görüyorum ben ve karşılıklı görüşmeler, konuşmalar var. A harfli biri var gerçekten de. A harfli birinden gelecek güzel haber var. E harfli birinden alınacak bir anahtar var gerçekten de. E, E harfleri var ve e, yolları var e, uzun uzun ve güzel yolları var. Aydınlık ve yollardan haber var diye görüyorum. E, ve güzel haberler var. Ve burada erkek başak burçları düşünceli görünüyor. Uzakta olduklarından güzel bir haber, belki işle ilgili de güzel bir başarı var. Sıkıntılarını atıyorlar diye görüyorum gerçekten de. Ve yolların başında da e, bazı yollardan da kısmet geliyor. Birileri geliyor. Karşılıklı görüşler var e, ve sevdiklerine kavuşma var diye görüyorum. İnceli ufaklı yollar var gerçekten de ve e, birileriyle bir iş yapma, bir ortaklık kurma, ticari hayatta başarı ve başakların yıldızları parlıyor diye görüyorum. Burada kocaman bir yunus balığı var başaklarda ve burada da yavrusu görünüyor zaten ve çok güzel anne olacak ama şanslı, Haziran ayına şanslı başlayacak ve büyük bir şansla ilerleyecek başaklar var. Başaklar iki ayrı kısmete nailler ve çok güzel iki ayrı dilekleri aynı anda olacak görünüyor gerçekten de. Ve burada bir yılan var, su yılanı gibi ve yeni bir başlangıç, güzel bir hayat görünüyor. Başka bir hayata geçiş görünüyor Ve burada da bir e, balık var. Bekar başaklara kısmet var gerçekten de. Evlilik teklifi alabilirler. Kalpleri boş olanlara da yeni kısmetler geliyor diye görüyorum. Ve burada dua alan başaklarımız var ve melekler tarafından korunuyorlar gerçekten de. Ve kuşlardan da çok güzel haber var. Bekledikleri S M S, bekledikleri haber geliyor ve başka bir hane, ev değiştirmede görünüyor başaklara gerçekten de. Evet, e, burada da kuşları var zaten e, ve çok güzel haberleri, ticari hayattan da başarılarını görüyorum başakların gerçekten de. Ve bakalım kartlar ne diyor? Evet, güç, e, anlaşma var. Bir anlaşmazlığın sonu var başaklarda. Bir mukavele, bir anlaşma imzalama ve bir şeyleri sona erdirme ve güzel başlangıçlar var. Ve kılıç şövalyesi var. İçsel dönüşüm yaşayacaklar ve kılıçtan keskin işleri olacak ve kalpleri boş olanlar varsa da kalplerinin dolacağı gözüküyor. Yeni aşklar var. Yeni aşklarınız hava grubundan ve su grubundan birileri olabilir diyorum. Ve uyuşmazlıklar, anlaşmazlıklar sona eriyor ve bir mukavele, belki de başka bir eve geçiş, başka bir eve taşınma görünüyor sizde Haziran ayının sonuna doğru. Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek diyor. Gerçekten güzel şeyler olacak. Burada da dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir diyor. Olumsuz düşüncelerden, kötü yorumlardan, e, gereksiz kuşkulardan, kıskançlıklardan kaçın diyor ve iyilikle, güzellikle kendine iyi bak diyoruz başaklara. Ve su uşağı çıktı. Sezgili, duyarlı, sanatçı, arkadaş canlısınız. Hayatınıza yeni biri girecek, biri yeni biri girecek bazı başaklar, yeni birileriyle tanışacaksınız. Bekarsınız, kimse yoksa diğerlerinin de ilişkileri yeni bir seviyeye taşınıyor ve artan psişik kabiliyetler, bazı şeylerin önceden olacağını bilebilirsiniz. Bazı kötü olayları da iyi olayları da önceden hissedebilirsiniz. Gerçekten de bir anlaşma ve uyum içine giriyorsunuz. Benden de size mutluluk dilemek kalıyor. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, yüreğinize mutluluk dolsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sağlıcakla, şen, mutlu, mesut kalın, sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.